İnşallah.
Ama dalga geri gidiyor. Tam gülemiyor. Hadi bakalım. Hop geldi.
Aydın bölgesi Türkiye'de deniz kaplumbağaları yuvalama alanı dışında olmasına rağmen son yıllarda karettaların yuva sayısında artış olduğu görülmektedir. Bu yıl Kuşadası'nda yedi yuva, Didim'de üç yuva e, e, oldu. Aydın Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ve Ekodost İşbirliğiyle tüm yuvalar kontrol altına alınarak koruma altına altı alındı. E, Kuşadası'nda ilk yavrular çıkmaya başladı. Ee, ilk çıkan yuvada kaplumbağanın yuvaya altmış bir yumurta bıraktı. kırk sekiz yavrunun denizle buluştu ve on üç yumurtanın da bozuk olduğu görüldü. Her yıl giderek artan bu yuva sayıları çok önemli olup denizlerimizin sevimli canlıların rahat ve sağlıklı bir ortamda üremeleri ve yavruların denizle buluşması için hem denizlerimizi hem de kumsallarımızı kirletmeden koruyarak kullanmalıyız.